İşaret parmağının şekli, duruşu bize neyi anlatır? Fizyonomi analizinde işaret parmağı babayı temsil eder. Akciğerleri gösterir, kişinin inanç sistemini gösterir, iletişim ve liderlikten haber verir. Kalın bağırsak ve omurilik sistemini yansıtır. İşaret parmağının orta parmağını ciddi anlamda meyil etmesi, yaslanması, kişide boyun düzleşmesi başladığını gösterir. Kalın bağırsağında bir sıkışıklık vardır. Baba ile ilgili de problemleri vardır. Eğer işaret parmağı çok düzgünse, dışa doğru açılmışsa kimseye eyvallahı olmayan, özgürlüğünü düşkün, şahsına münhasır bir kişilik yansıtır. İşaret parmağının tırnağında herhangi bir zedelenme ve renk değişimi varsa akciğer rahatsızlığının ön belirtisidir. Kişinin nefes alışverişine dikkat etmesi gerekiyordur. Fizyonomide tabii ki de hiçbir bilgiyi tek başına değerlendirmiyoruz. Parmaklarla birlikte yüzüne, eline de bakıyoruz. Siz de merak ediyorsanız yorumlarda buluşalım.